Olur ya bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat yatayım. Bedenimden komandomu çıkartmayın. Onlar benim gururumdur. Ölünce kefenim olacak. Başımdan mavi beremi çıkartmayın. O benim şanım, şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkartmayın. Onlar nice yollar aşacak. Beni Sırat Köprüsü'nden geçirecek. Elimden tüfeğimi almayın. O benim namusumdur. Ölünce mezarıma sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkartmayın. O benim madalyam olacak.
Terörle mücadele Türkiye'nin önemli gündem maddeleri arasında. Bu mücadelede uzman personelin yanı sıra amaca uygun silah, araç ve gereç de gerekli.
Terörle mücadelede Mehmetçiğin hayatını korumak büyük önem taşıyor. Arkamda görmüş olduğunuz KİRPİ, terörle mücadele eden Mehmetçiğin hayatını korumak için tasarlandı, üretildi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimatı devam ediyor. Anadolu Kartalı bu hafta İzmir'de Kirpi'nin üretildiği B M C tesislerinde.
Son dönemde terörle mücadele sırasında verilen kayıpların önemli bölümü el yapımı patlayıcılar ve mayın yüzünden oldu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı personelinin silah ve malzemesinin emniyetli ve süratli taşınmasını sağlamaya yönelik olarak açılan taktik tekerlekli araç projesinde ihaleyi Otokar ve B M C kazandı. Toplam iki bin yedi yüz yirmi taktik tekerlekli araç tedariğini öngören projede en fazla ilgiyi mayına karşı korumalı araç KİRPİ çekti.
Merhabalar Nadi Bey.
Hoş geldiniz.
Evet, terörle mücadele Türkiye'nin gündeminde, kirpiler de öyle.
Mayına karşı korumalı araç aynı zamanda da balistik koruma sağlamaktadır. Bu Güneydoğu bölgesindeki veya diğer operasyon bölgelerinde, Afganistan, Irak gibi tehlikeli bölgelerde rahatlıkla kullanılabilecek bir mayına karşı korumalı zırhlı araçtır. Bu B M C'nin tamamen kendi mühendisliğiyle tasarım ve dizayn geliştirme yaptığı bir araç olup, seri üretim safhasında üretime devam etmekteyiz. Bu aracımızın çeşitli arazide kullanım ihtiyaçları göz önüne alınarak dizayn edilip geliştirilmiştir.
Tasarım tamamen size mi ait?
Tasarım tamamen bize aittir. B M C'nin kendi mühendislikleri tarafından dizayn edilmiş ve geliştirilmiştir. Bu aracımızın taşıma kapasitesi on üç asker taşımakta ve üzerinde yüksek bir beygir gücü motor, üç yüz elli beygirlik motor bulunmaktadır ve tam full otomatik bir şanzımanla donatılmıştır. Ayrıyeten camları da aynı seviyede balistik korumayı sağlamaktadır.
Kirpinin tek savunması zırhı değil. Yeri geldiğinde oklarını da fırlatmaya hazır.
Üzerine koyduğumuz taretle de makineli tüfek monte edilerek dışarıdan gelen tehlikelere karşı ateş etme imkanı vardır. Ayrıyeten sağ ve sol yanlarında mazgal deliklerinden dışarıya çıkmadan askerin kendini koruma sağlayarak ateş etme imkanı sağlanmıştır. Lastiklerimize gelince, lastiklerin herhangi bir çatışma veya patlama anında patlasa dahi altmış kilometre gidecek şekilde bir ramfilet sistemiyle donatılmıştır.
Patlak lastikle mi gidiyor, kendini mi şişiriyor?
Patlak lastikle gidiyor. Arazinin farklı yapılarına göre e, kumlu arazi, çamurlu arazi, karlı arazi, çakıllı arazi gibi hava lastiğinin basıncını ayarlamak için otomatik hava şişirme ve indirme sistemi de mevcuttur. Şoför tarafından hiçbir hareket yapmadan bulunduğu yerden bir düğmeyle lastikler otomatikman şişirilip indirilebilmektedir.
Bu araçlarımızın diğer bir özelliği de herhangi bir tehlike anında süratle yangın bastırma ve basınç atma sistemi vardır ve içerideki askerin korunması için her türlü gazı da süratle tahliye eden bir sistem konmuştur.
KİRPİ farklı iklim koşullarında tam kapasiteyle görev yapabiliyor.
Bölge koşulları ve çevre dikkate alınarak eksi otuz iki derece ile artı elli derece arasında çalışacak şekilde üzerindeki tüm komponentler buna göre tasarım edilmiş ve üretilmiştir.
KİRPİ yaklaşık olarak on bin parçadan oluşuyor.
Mayına karşı korumalı aracın en büyük özelliği karın altında patlamalarda veya yandan konan elle yapım patlayıcılarda içerideki askerin hayatını korumaktır. Aynı zamanda da aracın süratle onarılarak göreve devam etmesini sağlamaktır. E, karın altı bu son Irak'taki operasyonlardan edinen tecrübeler sonunda elde edilen bilgilerin değerlendirilmesiyle e, özel bir e, tasarımla ve bizde bulunan gizli bir tasarımla yapılmıştır. Bu patlama anında meydana gelen basıncı dışarı atarak askeri tamamen koruma sağlamaktadır.
Kirpiye dışarıdan bakıldığında oldukça heybetli görüntüsü dikkatlerden kaçmıyor. Bu heybetli görüntünün düşmanı olumsuz etkileyebileceği kesin. Kirpinin dikkat çeken bir başka özelliği ise V şeklindeki karın altı yapısı. Nadi Postoğlu kirpinin dünyanın en iyisi olduğunun altını ısrarla çiziyor.
Biz dünyadaki tüm NATO ülkelerinde üretilen konseptleri ve bilgileri toparlayarak en idealini yaptık ve şu anda biz inanıyoruz ki kendi ailesindeki mayına karşı korumalı araçlardan tüm teknolojileri kullandığımız için birinci sıraya oturan bir araçtır.
Dünyada birinci mi diyorsunuz?
Evet, dünyada birinci ve birinci sıraya oturan bir araçtır.
Tamamen Türk yapımı, Türk tasarımı.
Tamamen yüzde yüz milli B M C, Türk mühendisi, Türk tasarımı yapımı bir araçtır. Ee, bu da Türkiye'deki mühendislik gücünün ve haliyle B M C'deki bir altyapının başarısıdır.
Nadi Bey, diyorsunuz ki bu tamamen Türk tasarımı ve Türk üretimi bir araçtır.
Doğrudur, bu B M C'nin ve Türk mühendisinin gururudur. Tamamen kendi mühendislerimiz tarafından tasarlanıp, dizayn edilip üretilmiştir. Bu da artık savunma sanayinde Türkiye'nin bir başarısının en bariz ve en önemli göstergesidir.
Ben bir kez daha altını çizeyim, dünyanın en iyisi diyorsunuz.
Şu anda dünyanın en iyisi, tüm tecrübelerden, tüm backgroundlardan faydalanarak en ideal, en iyi araç tasarlanmış ve üretilmiştir. Tabii bir sürü mayın ve balistik testlerinden elli civarında testten sonra bu şekle getirilmiştir.
Kirpi'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimi sürüyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne şu ana kadar kaç tane teslim ettiniz?
Toplam miktarımız beş yüzdür. Bunun e, dörtte biri kadar miktarını teslim etmiş durumdayız ve seri üretimde süratle devam etmektedir.
Şu anda yani bölgede görev yapıyor bu araçlar.
Şu anda yüzde yüz bölgede görev yapıyor. Hatta diyebilirim ki askerimizin hemen hemen kullandığı tek araçtır. Artık tüm bölgede bu aracın kullanılacağına inanıyoruz.
Size mutlaka geri dönüş olmuştur. Güneydoğu'da etkin olarak kullanılıyor şu anda bu araç. Terörle mücadelede kullanılıyor. Peki e, mayın patlamasına maruz kalan bir araç oldu mu şu ana kadar?
Bize tüm bilgiler geliyor. Bu bilgileri değerlendirilip e, kayda alıyoruz biz. Şu ana kadar mayın patlamasına maruz kaldı. Elle yapım patlayıcı olarak yanlardan atışa maruz kaldı. Makineli tüfeklerle taramaya maruz kaldı ve tamamında, tamamında hiçbir askerimizin burnu dahi kanamadan bu araçtan sağlıkla çıkarak görevine devam etti.
Amacına ulaştı yani. Amaç hayat kurtarmak.
Amacına ulaştı.
Peki dünyanın en iyisi dediniz. İhracat imkanları neler?
Şu anda e, bazı ülkelerden aracın talepleri var. Onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Kendilerine araçlarımızı verip testlere sokacağız ve devamında inanıyoruz ki dünyada büyük bir isim yaparak da e, büyük bir dış pazara açılma imkanını bulacağımıza yüzde yüz inanıyoruz.
KİRPİ içindeki personeli şarapnelden koruyor. Peki personel patlama sırasında oluşan basınçtan nasıl korunuyor?
Tabii bununla ilgili bir sürü testlerden e, geçiriyoruz aracı. Üzerindeki koltuk dizaynından, bağlama, e, emniyet kemerlerinden, yaylanma sisteminden, e, aracın genel gövde tasarımından bu basıncı e, çok düşük seviyeye, yani insana etki etmeyecek seviyeye getirecek şekilde aracı dizayn ediyoruz. O da tamamen B M C'nin kendi dizayn yetenek ve kabiliyetinden gelmektedir.
Evet Nadi Bey, İzmir çok sıcak ama arabanın içi oldukça serin, klimalar da çalışıyor.
Biz e, askerimizin her türlü ihtiyacını düşünerek bu dizaynı yaptık. Eksi otuz ikiden artı elli dereceye kadar ortam sıcaklığında yaşayacağı ortamı artı yirmi beş derecede tutacak şekilde özel klimalar tasarladık. Ve tamamen yine Türk yan sanayisi tarafından üretilen bu klimalar uygulanmakta. Kışında kalorifer sistemiyle ilave ısıtmalar yapılmakta. Dolayısıyla askerimiz muharebe sahasına hedefe gidene kadar enerjik ve kuvvetli olarak ulaşabilmektedir. Bu emniyet kemerleri özel olarak mayına karşı korumalı araçlar için tasarlanmıştır ve ilk defa uygulanan beş noktadan bağlama sistemiyle bağlanmakta. Süratli tahliyelerde de tek bir düğmeyle açılıp asker rahatlıkla hareket edebilmektedir.
Bize gösterebilir misiniz nasıl bağlandığını?
Şu arada gördüğünüz beş noktalık kemerimiz budur. Tek bir hareketle görüldüğü gibi açılmaktadır. Ve ikisi omuzdan askı bağlanmaktadır. Görüldüğü gibi iki. İki de yandan bağlanmaktadır. Etti dört. Bir de ön kaymaları önlemek için alttan, bu bizim son uygulamadır. Beş noktadan ve tek bir hareketle kilidi açıp rahatlıkla serbest hale gelmektedir.
Bu tamamen sizin tasarımınız mı?
Bu, bu araca özgün tasarımdır. Beş noktadan bağlamalı emniyet kemeri. Yanlarında da silahları gördüğünüz gibi bağlanmakta. Askıları vardır. Koltuklarımız gördüğü gibi şunlar bir süspansiyon görevi görmektedir. Patlamalar anında bu basıncı bertaraf etmektedir. Şu anda üzerinde oturduğumuz zemin aslında aracın gövdesi değildir. Bu havada bir bot dediğimiz yüzer tabandır.
Bunun sebebi ne?
Bunun sebebi de bu mayın patladığı zaman gelen basıncı bertaraf etmesidir. Ve bunların tüm testi uygulamalı olarak yapılmıştır.
Mayın testinden geçmiş bir aracın fabrikada olduğunu öğreniyoruz ve göstermelerini rica ediyoruz.
B M C olarak KİRPİ aracını geliştirme safhasında bir seri mayın testlerine tabi tuttuk ve bu testler sonucunda mankenlerden aldığımız e, verilere göre uygun gördükten sonra seri üretime geçme kararını aldık. Burada da bir mayın testine girmiş aracı şimdi göreceğiz.
Evet sevgili seyirciler, e, kamuoyunda çok bilinen bir görüntü değil, mayın testinden çıkmış bir aracı göstereceğiz şimdi sizlere.
Şimdi göreceğiniz gibi burada ana konsept gövdenin sağlam kalması ve askerin canlı kalıp muharebeye devam etmesidir. Görüldüğü gibi ana gövde komple sağlam yerinde durmaktadır. Sadece çamurluklar gibi onlar aksesuar süs malzemesidir. Alüminyumdan malzemeler. Onlar atılmıştır. Ana gövde olduğu gibi hazır ve göreve devam edecek durumdadır. Kısa bir onarımla bu aracı tekrar kullanma imkanı vardır.
Ne kadarlık bir patlayıcıya maruz kaldı? Ne tür bir patlayıcı?
Yani şöyle diyeyim, yüksek seviyede, şu andaki bu araçlar üzerindeki en yüksek seviyede mayın e, testine tabi tutuldu.
Personelin oturduğu yerde en ufak bir hasar yok diyorsunuz.
Personele iç, içerisinde, gövdede, personelde hiçbir hasar ve etkilenme yok. Asker canlı olarak görevine devam edebilmekte.
O kadar patlayıcıya maruz kaldı bu araç. Peki motorunda falan hiçbir hasar olmadı mı?
Bizim aracımızın üstün bir özelliği de motor da aynen e, asker gibi koruma seviyesindedir. Sebebi de aracın tekrar kullanım imkanının yaratılmasıdır. Bu aracımızda motor koruma da aynı seviyede vardır.
KİRPİ üretildiği tesislerde gördük. Şimdi Turgutlu'ya gidiyoruz. Turgutlu'da test sahası var ve Kirpi'nin zor koşullardaki performansını gözlemleyeceğiz. İzmir'den Turgutlu'ya doğru yola çıktık. Kirpi'nin yeteneklerine zor koşullarda tanık olmak için Turgutlu'daki test sahasına gidiyoruz. Şu anda karayolunda seyrimiz sürüyor.
Turgutlu'daki test alanına KİRPİ ile birlikte aynı ihale gereği üretilen diğer taktik tekerlekli araçlar da geliyor.
KİRPİ dışında üç farklı araç daha görüyoruz. Bu araçlar hakkında bilgi verir misiniz?
Savunma Sanayi Müsteşarlığı'na sözleşmesi imzalanan bu araçlar sırasıyla iki buçuk ton dört çarpı dört araçlar ve top, toplam yedi yüz altı adet teslim edilecek. Büyük bir kısmı teslim edildi bunların. beş ton dört çarpı dört, e, araçlar, e, iki yüz seksen iki adet teslim edilecek ve, e, dört yüz yedi adet de on ton altı çarpı altı, e, araçlar olmak üzere bunlar, e, taktik tekerlekli araçlar ailesini teşkil ediyor KİRPİ dışında. Ve bu araçların muayeneleri, e, performans testleri bu gördüğünüz Turgutlu'daki test pistinde gerçekleşiyor.
yüzde otuz, yüzde altmış, yüzde yetmiş eğim tırmanma gördüğünüz yerde yüzde otuz yan eğim testleri gene burada oluyor. Ve sudan geçme testleri de bu gördüğünüz su havuzunda gerçekleşiyor.
Bu testler neden yapılıyor?
Araçların çalıştığı yerler veya çalışacağı yerler, görev yapacağı yerler coğrafi koşullar olarak bu tip yerleri yapmayı zorunlu hale getiriyor. Çünkü bu araçlar arazide çok zor koşullarda ve tam yüklü olarak buna benzer eğimli arazilerde, coğrafi koşulu zor olan yerlerde, engebeli yerlerde, su birikintileri içerisinden, hatta derelerden geçmek mecburiyetinde. O yüzden de sözleşme gereği bu testler burada yapılıyor.
Bu dereden geçmesinin ne gibi etkileri oluyor?
E şimdi e, düşünün ki görev aldığı yerde bir küçük çay var, nehir var, e, dere var ve bu araçlar KİRPİ aracı yüz yirmi santimetre sudan geçebiliyor. yüz yirmi santimetre kadar hazırlıksız olarak sudan geçebiliyor ve e, bu su birikintisinden geçtikten sonra elektrikle çalışan hiçbir e, ekipmanı üzerindeki bulunan e, parçalar zarar görmemesi lazım. Çalışıyor ol, halde olması lazım. Faal halde olması lazım. Yani içine veya aracın e, elektrikle çalışan hiçbir ünitesi gene çalışır vaziyette faaliyetini sürdürmesi lazım. O yüzden de bu su havuzuna mutlaka sokuluyor yüzde yüz olarak tüm araçlar.
Şimdi Türk savunma sanayisinin son dönemdeki faaliyetlerine bir göz atıyoruz.
Roketsan uzun menzilli tanksavar füzesi UMTAS'la orta menzilli tanksavar füzesi OMTAS'ı geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. UMTAS helikopterlerden, OMTAS ise tripod veya kara aracından atılacak. Füzelerin üzerindeki arayıcı başlıklarsa Aselsan tarafından üretilecek. Füzeler dünyada bilinen tüm tanklara karşı etkili olacak. Geliştirme çalışmalarının gelecek yıl sonunda tamamlanması planlanıyor.
Havelsan, Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterindeki sekiz adet Gambia sınıfı fırkateyinden altısının modernizasyonunu tamamladı. Gambia sınıfı fırkateynlere Havelsan tarafından tamamen milli imkanlarla üretilen Gemi Entegre Savaş İdare Sistemi Genesis monte ediliyor.
Dikkat! Sancak yirmi derecede muhtemel muhasıma ait E D teması elde edilmiştir.
Genesis, alanında dünyanın en modern sistemi olma özelliğini taşıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü hafif helikopter tedarik projesi için son teklif verme süresi on iki Eylül iki bin on bir yerel saatle on yediye kadar uzatıldı. Proje kapsamında İtalyan-İngiliz ortaklığı AgustaWestland, Amerikan Bell Textron ve Alman Eurocopter firmaları teklif ve çağrı dosyası aldı. Karadeniz Deniz İşbirliği Görev Grubu Black Sea Four'un komutası Romanya'dan Rusya Federasyonu'na geçti. Black Sea Four, Karadeniz'de barış ve istikrarın temini çerçevesinde bölgesel işbirliğinin arttırılması, iyi komşuluk ilişkilerinin geliştirilmesi için Türkiye'nin girişimleriyle kuruldu. Görev grubunda Türkiye'nin yanı sıra Bulgaristan, Gürcistan, Romanya, Rusya Federasyonu ve Ukrayna yer alıyor. Karadeniz Deniz İşbirliği Görev Grubu Black Sea Four, Ağustos iki bin on bir aktivasyonuna da on Ağustos'ta başladı. yirmi dokuz Ağustos'a kadar sürecek aktivasyonda görev grubu unsurları arasında Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve TÜBİTAK tarafından geliştirilen bilgisayardan bilgisayara muharebe sistemi de kullanılıyor. Aktivasyonda Türkiye'den T C G Yıldırım Fırkateyni yer alıyor. Savunma Teknolojileri ve Mühendislik Anonim Şirketi S T M, Türk Özel Kuvvetler Komutanlığı personelinin serbest paraşüt eğitimi için ürettiği dikey rüzgar tünelini özellikle Körfez ülkelerine ihraç etmek için çalışmalarını sürdürüyor.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Bir iki manevra tamam.